Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 2 sene tasarruf yapın ve erken emekli olun. Bunun için yapmanız gereken şeyler çok basit, sadece uygulamak kalıyor. 2 sene tatil yapma, ortalama 40 bin liradan tasarruf et ve birikim yap. Sigarayı bırak, 2 sene içerisinde 35 bin lira tasarruf elde et. Kendin için para ayır ve 1500 liradan ayda 24 ayda 36 bin lira yapar. Gereksiz harcamalarını sen biliyorsun, onları kısarsan ortalama bir ayda 1000 lira, 24 ayda 24 bin lira yapar. 2 yılda ana paranız 135 bin lira. Yıllık olarak en ortalama optimum getiriyi yatırımlardan kazanırsak eğer %200 kazanmış olacağız. 2 yılda bu %400 yapar ve paranız 2 sene sonunda 535 bin lira yapar. 535 bin liranın aylık getirisi 53.500 lira yapıyor. Her ay kazandığınız parayı bileşik faizle değerlendirin ve parayı çekmeden yatırımınızın üzerine ekleyin. O da katlandıkça katlansın ve müthiş bir getiri elde edin. Evet arkadaşlar, bu kadar basit. Sadece yapmak ve uygulamak kalıyor. Biraz tasarrufla, birazcık böyle fedakar.